Herkese merhabalar. Bugün sıcak çikolata partisi çekiyoruz. Burada sıcak çikolatamız, atıştırmalıklarımız da var. Ablam yok mu diyeceksiniz. O da gelecek ama şu an e, neyse bir işte ben ona bonesini falan getirdim. Gel, gelmedi hala. Ona sinirlendim biraz. Bonem nerede diyor. Ya üstüne oturmuş işte, ben de onu çağırdım. Gelir inşallah. Ama ben onu getirmesini bilirim. Soğudu bunlar da. Gel bakayım sen. Heh. Abla videodayız.
<laughs>
Merhaba Dibi.
Merhaba.
Boş boş bakma öyle, soğuk kahve oldu.
Boş boş bakmıyorum. Uf.
Öncelik,
Kamerayı güzel ayarlasak ya.
öncelikle bunların nasıl ayarlandığını merak, hazırlandığını merak eden var mı?
Ben.
O zaman bakalım. Öncelikle yazılar ters gözükeceğinden şöyle okuyayım ben. Videoda görüşürüz yazıyor ekranda. Bu lezzetli şeyler nasıl hazırlandı izliyoruz yazıyor. Başla.
Parlıyor.
Burada tepside taşıyordum da. Evet, bu şekilde. Atıştırmalıklarımızı da beğendin mi?
Evet.
Petito'da bize ne çıkacak acaba? Ne? Ay çiçek çıktı.
Biraz heyecan yap.
Çok tatlı.
Bakın, ay ters tutuyormuşum zaten. Acaba bana ne çıktı? Yorumlarında yazın. Şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs> İçeceği var.
Hmm, tam sen.
Getirsene seninkini diyecektim ama.
Yuttum ben. Gösterdim zaten. Bakalım nasıl yapmış, ben yaptım.
Kesin kötüdür.
Dökülmez inşallah.
İnşallah dökülür. <laughs>
Azıcık konuşsana, höpürdetişim çıkıyor. Dökmüyorum da. Bence çok lezzetli. Delicious and yummy. İkisi de aynı anlama geliyor. Ya çekmesene yediği işi. <laughs> Çay partisi var. Onu inşallah bu videodan önce yükleyebilmişizdir diyorum. Bu artık bir seri haline geldi abla.
Hı hı.
Ada çayı içiyoruz. Ada çayı partisi. Efendime söyleyeyim limonlu çay partisi gibisinden devam edecektir. Süt partisi de olur. Hala çikolatayı diye yiyor. Ya çekme artık ya. Dıt. Nereye ışınlanalım? Kamerayı.
Ya bir dakika, ne yaptın?
<laughs> Nereye ışınlanmak istiyoruz?
Hı. Önce çikolatamı yiyeceğim.
Ben de yiyeyim.
İlker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Hı, gofret sevmeyen var mı? Yok.
Ne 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 ne.
<laughs>
<laughs>
Dıt. Bu videodan da deli olduğumuzu anladığınızı düşünüyorum. Çünkü öyleyiz.
Yo, ben değilim.
Evet tabii tabii.
Hadi hadi.
Sana çekmişim. Ablam başladı bile. Bir lokmalık zaten. Hemen ağza atılıyor bunlar. Nereme atacağım? Burnuma mı? <laughs> Aa, ilginç ablamı beklerken tabii.
Dur. Bekle, kesin gidecek gidecek. Bak kesin fark etmedi bir anda gitti. Yutmadı daha. Ben dedim gidecek diye, yutunca gitti işte.
Nereye gittim ben ya? Burası da neresi?
Reyyan.
He.
Rica etsem oradan biraz daha çikolata getirir misin?
Mutfakta değilim.
O zaman mutfağa git.
Hayır.
Evet.
Kapı açılmıyor. Gel yardım et. O sırada mi? Ya gidemem. Kapıyı aç çabuk. Sıkıştım. Ablamı bekliyorum. La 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 la. Abla gel artık. Gelsene artık. Üç buçuk saat sonra. Ee, başlamış video.
Ha. <clears throat>
<laughs> Evet, üç buçuk saat sonra varabildim. Ulaşabildim. Ablam gör, gördünüz mü bilmiyorum. Çok yavaş yürüdüğünden.
Yok, bu benim hızlı versiyonumdu.
Koştum hatta, fark etmişsindir.
Video altı dakika sürmüş. O kadar oldu mu ya? Bitirek mi? Bitirmeyelim.
Aa, değil.
Halayla bitirelim. Ha, geçen halay yaptık. Bu sefer horon. Ay düşüyor. Niye hemen bırakıyorsun ben sana? Neredesin?
Bilmiyorum. Karanlık burası.
Aa, oradaymışsın.
Neredeymiş? Aa, dur bir ışık var.
Dur arkanı. <laughs> Bekle. Attım. Abla. Benim elim çık hadi çık.
Aa, bir el var. Git git, korktum. Dur çıkıyorum. Aa, burada biri var.
Benim o, gel.
Ha tamam. Gözlüğü de çıkarıyorum.
Gel hadi yardım edeyim.
Tamam.
Bu aralar bu bu bardaklarda bir sıkıntı var.
Ay.
İyi yıkanmıyorlar herhalde ya. Sıkıntı var.
Niye? Aa, dur ben tutayım be. Kesin gene gideceksin.
Aa,
İyi misin?
kamerayı bana ver. Aa!
Tamam dur yolluyorum. Kamerayı da içirtmem lazım bunun için.
Aa, son bir aa. Ay, ay. Abla.
İyi misin? Çok düştün sanki.
Dur, burası senin odan.
Nasıl benim odam?
Abla. Nereye karşıyım? Aa! Çok mutluyuz. Ay bir saniye, ne oldu? Burada bir şey var. Bir saniye, bir şey gösteriyor. Ok var burada. Kalem kutusuna bakma. Ablamın mı? Hangisisin? Bu mu?
<laughs> Hayır o ben değilim. Aa, hayır onlar da.
Nerede değilsin?
Ya işte halay çekelim.
Hangisi? Halay mı? Bu horon tepiyor. Bu ne yapıyor bakayım? La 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 la, git bakayım. Abla.
Dur, bekle.
O sırada ablam. Dur bakayım. İç şu kahveyi. İç bakayım, iç. <coughs> İyi misin?
Yani e, kahveye belki kafamı sokmasaydın daha iyi olabilirim.
Bu video bitsin. Kamera ka kamera arkasına geçil, geçilsin.
Bir dakika dur.
Olur mu?
Hayır.
İyi.
Ben yandan ben de şöyle yapayım.
Dur, bu bizim tarzımız. Mm-mm.
Kaç.
Sıra sende.
Bye bye. Kamera arkası. Dur dur, çikolatayı daha yeni
Ya
Yenisini alırız. Of tamam, getiriyorum.
dur
Gofretleri de bitirmişsin. Al sana yeni çikolata. Bekle, yeni gofret getiriyorum. Geldim. Getirdim ama ya of, yemişsin yine. Abla. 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 Hadi. üç, iki, bir kayıt. Öyle değil, gel bir daha. Gel hadi. Hayır, ağır çekim gibi şey. bir, iki, üç.
Mısır tarzı mı ne?
<laughs> Hayır. Bir daha.
Robot tarzı.
<laughs>
Tamam.
Hadi. Hayır. üç, iki. Bir daha. Evet arkadaşlar, bir saniye.
Kapıyı kapatayım.
Aa, ayağım serçe parmağım kes kes bir daha.
Tamam.
İkinci gidişim.
Ee, evet arkadaşlar, yani ben çikolatayı yemeyi çok seviyorum.
Ben.
Umarım siz de seviyorsunuz. <laughs> İbreyyan.
Hadi bye.